Alanya İlçe Hıfzıssıhha Kurulu Atatürk Evi Müzesi'nin de olduğu Rektör Sipahioğlu Sokak'ta bulunan 16 daire ve dükkanların olduğu Alkent sitesinin C bloğunda birden fazla dairede Covid-19 vakası olması sebebiyle binayı karantinaya aldı. Salgın merkezine gelen ihbarlar sonrası Alanya Kaymakamlığı İlçe Hıfzıssıhha Kurulu dün yaptığı toplantıda 3 bloktan oluşan Alkent sitesinin 16 daireli C bloğuna giriş ve çıkışı yasakladı. Kararın duyurulmasının ardından bina çevresi demir bariyerlerle çevrildi. Karantinaya alınan binaya izinsiz giriş çıkış olma ihtimaline karşıysa polis ekipleri bina önünde nöbet tutmaya başladı. Kaymakamlıktan konuya ilişkin yapılan yazılı duyuruda şu ifadelere yer verildi. Şekerhane Mahallesi Rektör Sipahioğlu Sokak'ta bulunan Alkent Apartmanı C blokta birden fazla dairede Covid testi pozitif kişinin olması, vakalarla ile ilgili apartmanda kümelenme görülmesi nedeniyle binaya 29 Nisan 2021 Perşembe günü saat 15'e kadar 10 gün süreyle giriş ve çıkışların durdurulmasına, karantina tedbirlerinin uygulanmasına, karantina tedbirleri uygulanan binada bulunan resmi ve özel sektör çalışanlarının karantina süresince idari izinli sayılmalarına, alınan bu kararlara uymayanlara idari para cezası ve ayrıca konusu suç teşkil eden hareketlere ilişkin olaraksa Türk Ceza Kanunu'nun ilgili maddesi gereğince işlem uygulanmasına karar verilmiştir denildi. Binada ilaçlama üzerine işyeri bulunan İlkay Gültekin sabah işyerini açmaya geldiğinde karardan haberdar olduğunu, malzemelerini alabilse çalışmaya devam edeceğini dile getirdi.
Valla sabah geldik. Dün akşamdan biz gittikten sonra karantinaya alınmış. Kapatılmış. Ne olacak, ne bitecek, ne kadar vaka var onu da bilmiyoruz. Malzeme almaya da izin vermedi polis arkadaşlar. Kaymakamlıkla görüşüp izin alabilirsek bakalım. En azından malzememizi alıp bize dışarıda ilaçlamacı olarak çalıştığımızdan. Bakalım süre ne gösterecek, ne bitecek bilmiyoruz.
Tamam işte.
Zaman.
Onun imajını vermeye çalışıyoruz.